Oo, vay canına, kar yağmış ya. Evet evet. Bak. Oh. Yumuşacık be. Görüyor musun? Hı. Görüyorsun bunu. Oo. Yine hala acıyor. Bakalım. Oo. Ne çeşit süsler var. Değil mi? Evet ya. Oh, karlara bak. Çok güzel. Evet. En güzeli. Bu arada İzmir'de kar yağmıştı. Değil mi? Evet. Şimdi şapkalarımızı çıkartalım. Şuraya koyalım bir şapkalarımızı. Hadi bakalım. Ben buradan izleyeceğim. Sen de kaykay yaparsın. Tamam ama arabamla. Woohoo! İşte ben gidiyorum. <laughs> Devam et. Geliyorum. Woohoo! Kayıyor. Hadi bakalım. Şu direksiyona bak. Bak bak şuna. Yağ gibi, yağ gibi. Evet ya, yağ gibi. Direksiyonu zaten yağ gibi değil. Kardeşim. Tamam tamam iyiyim. Valla çok güzel eğlendim. Neyse. Hadi gidelim. Bence de gidelim.